Selamlar herkese. Dom Mersin Gayrimenkul'den Umut ben. Bugün size Erdemli'de Tömük Mahallesi'nde daha başlandığı günden bu yana bitmesi heyecanla beklenen Lavinya Premium projesinden bahsedeceğim. Bugün benim size tanıtımını yapacağım daire 1+1 bir daire. 75 metrekare brüt alana, 50 metrekare net alana sahip. Amerikan mutfak şeklinde tasarlanmış, L harfi şeklinde. Bazı kapaklarımız MDF tercih edilirken bazı kapaklarımız cam tercih edilmiş. Yavaştan daireyi tanıtmaya başlayalım. Hem dairede hem sosyal imkanlarda çok fazla detay var. Hepsinden size bahsetmeye çalışacağım. Bu dairenin eşyalandırılmasının tek sebebi kafanızda tasarlayabilmeniz, neyi nereye nasıl konumlandırabileceğinizi anlayabilmeniz için eşyalandırıldı. Mesela buraya bir tekli berjer, buraya da bir tekli berjer ve buraya çift kişilik koltuk koyabilirsiniz. Televizyonunuzu koyacağınız yer burası. Televizyon ünitenizi isterseniz farklı bir şekilde satın alabilir ya da yaptırabilirsiniz. Klimanızın geleceği yer burası. Bu arada bütün odalarımızda klima tesisatlarımız çekili. Balkona çıkalım yavaştan. Balkonumuz 10 metrekarelik bir balkon. Bu arada arkadaşlar diğer projelere kıyasla bu dairede bir artıdan, küçük bir artıdan daha bahsetmek istiyorum. Mesela bunlar alüminyum profiller. Balkonumuzun cam kapısı. Diğer dairelerde, diğer projelerde genellikle PVC ve pimapen kullanılıyor. 10 metrekarelik geniş bir balkonumuz var dedik. Bakın gördüğünüz oradaki 4 kişilik yemek masasını buraya alabilir. Deniz manzarasını izlerken kahvaltınızı edebilir, akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz. Klimanızın, motorlarının geleceği yer burası. Üst üste gelecek. Termosifonunuzu buraya konumlandırabiliyorsunuz. Hazır balkona çıkmışken bu projenin o sosyal imkanlarından bahsedelim. Çünkü çok fazla alan var, çok fazla sosyal imkan var. İçeride bahsetmek birazcık zor. En azından buraya bakınca hatırlayabiliyoruz. Çok fazla imkan var. Gepgeniş bir yüzme havuzu, çocuk havuzu, kapalı havuzu, kapalı spor salonu, otoparkı, sinema salonu, bunun gibi detaylar bulunuyor. Yine bunun gibi imkanlar bulunuyor. Hamam ve sauna, buhar odası da dahil. Yine otel konseptinde, 5 yıldızlı otel konseptinde sahip olabileceğiniz, erişebileceğiniz bütün imkanlara burada da erişebiliyorsunuz. Tamperli bir cam korkuluğumuz var balkonda. Şimdi yavaştan dairenin diğer kısımlarına geçelim. Banyomuzdan bahsedelim, yatak odamızdan bahsedelim. Gördüğünüz gibi salonda ve mutfakta ve giriş tarafında 60'a 120 seramikler kullanılmış. Bunlar da güzel detaylar. Daireden girdiğimiz gibi sol tarafımızda aynalı bir dolabımız bulunuyor. Banyoya geçelim. Duşakabin alanımız gayet yeterli. Güzel fayanslarla dekore edilmiş.
Çamaşır makinenizin konumlanacağı yer. Kapı mobilyamız da gayet güzel, şık. 12 metrekarelik net bir yatak odamız bulunuyor. Net bir metrekareye sahip olan yatak odamız bulunuyor. Ya ben örnek daire tanıtımlarını çok seviyorum. Daire müşterilerimizi buralarda gezdirmeyi çok seviyorum örnek dairemizde. Çünkü kafasındaki bütün soru işaretleri gideriliyor. Neyi nereye konumlandırılacağı apaçık ortada oluyor eşyalarının. Dolabınızı koyacağınız yer, yatağınızı koyacağınız yer, duvar kağıdımız çok hoş bu arada. Mesela burada bir aynalı ünite kullanılmış. Siz bunun yerine eğer yatak odanızda televizyon izlemeyi seven bir aileyseniz yine televizyonunuzu buraya konumlandıracaksınız. Şimdi tekrar dışarıya çıkıp birazcık da çevresinde neler var onlardan bahsedelim. Arkadaşlar buranın otoban çalışmaları son hızıyla devam ediyor. Yakında siz de Türkiye'nin neresinden gelirseniz gelin hemen sitenize ulaşmak için direkt otobandan çıktığınız gibi buraya gelebileceksiniz. Sitenize hemen ulaşabileceksiniz. Ben bugün size burada 1+1 bir dairenin tanıtımını yaptım. Siz eğer 2+1 videosunu da izlemek isterseniz kardeşim Ruslan sizin için detaylı detaylı videosunu çekti ve YouTube platformunda yayınladı. Onu da izleyip bilgi alabilirsiniz. Hem daire hakkında hem bölge hakkında hem de başka soru işaretleriniz varsa yine de bize arayıp bilgi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Stay a little while, stay a little while.